Merhaba arkadaşlar. Bugün Excel'de hiçbir kod bilmeden makro yazmayı göstereceğim size. Bunun için de yararlanacağımız kaynak chatgpt olacak. Chatgpt 3.5 versiyonunda şu soruyu sorduk arkadaşımıza ya da yapay zekaya. Yapay zekaya bu soruyu sorduktan sonra o da bize kodu verdi. Şimdi soru kodu alıyoruz. Kopyalıyoruz. Sonra Excel'de şuraya bir sağ tıklayıp bir makro oluşturuyoruz. Daha önceden oluşturduğum düzenle diyelim. Şunu silelim tekrar göstermek açısından. Kodu yapıştırıyoruz. Sütun sayfamızdan satır sayfamıza veri aktaracağız. Nasıl aktaracağız? Sütun türündekileri satır şeklinde yazdıracağız. Evet, hiç kod bilmediğimizi varsaydık. Şuraya sayılar ekliyoruz. Başka bir şey de olabilir. Metin de olabilir. Şimdi evet, ekledik. Şimdi buraya geliyoruz. Bastığımızda bakın aynısı buraya geldi. Hiçbir kod bilmeden yapay zekayı kullanarak bu şekilde projeler geliştirebilirsiniz. İyi çalışmalar.